Merhabalar. Bu kısa videoda da Z tablosu ile alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Z tablosundaki yüzdelik değerleri nasıl sayısal verilere, değerlere çevrildiğini, nasıl o değerlerin bulunduğunu, %95'in nasıl 1.96'ya denk geldiğine dair tabloda gösterimler yapacağım. Öncelikle tablomuz şu şekilde. Tablo ile alakalı bir kafa karışıklığı oluyor sürekli. Bazı tablolar 0.50'den başlıyor. Ben genelde 0.00 yani bu şekilde başlayan tabloları kullanmayı tercih ediyorum. Onun dışındaki diğer tablolarda yanlış değil. Ama metot farklılığı var. Ben bu şekilde kullandığım için bundan göstereceğim size. Geliyorum. Önce %95 güven aralığındaki bir grafikteki yüzde değerini nasıl çevireceğiz onu gösterelim. Benim muhatap olmam gereken alan şu alan. Zaten diğer alan %95 dediği için diğerleri %5'lik trimlenmiş bir kısım var. Bunu SPSS'te söylemiştim o şekilde. Biz %95 güven aralığını öncelikle ilk aşamada ikiye böleceğiz. İkiye böleceğim ve sadece sıfırla şu aralıktaki bir değeri bulacağım. Onu göstereyim. 0.95'lik bir alanı bu şekilde yarıya böldüğüm zaman bu hesap makinesi gösterecek olursak 0,95 bölü 2 dediğim zaman 0.475 yapıyor. Yani benim şu alanım 0.475 oldu. Ve gelip ben bunu buradaki sıfırdan başlayan Z tablosunda göstereceğim. Arıyorum değerimi. 0.475 buldum. Bu değerimi önce satırda sonra da sütunda. Yani öncelikle şurada karşılığını bulacağım. Buradaki karşılığı 1.9. Geldim bir de sütundaki karşılığını bulacağım. O da 0.06'ya. Yani ne yapıyor? 1.96 yapmış oluyor. Şöyle bulmuş olursak 1.96. Ben şu an artılı değerini buldum. Şuradaki grafiğin. Bakın şurayı buldum ben. Bir de ben bunu ikiye bölmüştüm. Eski haline getirecek olursak da haliyle burası 1.96 ise burası da eksi 1.96 yapacak. Yani benim burada bulduğum değer bu şekildeydi kısacası.